Geri geldik arkadaşlar.
Очень неудобно спускаться, да?
Şuradan çıkacağız.
Ну, здесь нормально.
İyi bir yer yakaladık.
Sesin duyulmuyor ki.
<laughs> Geliyor. Sen duyuyor musun? Arkadaşlar şu anda keşke mikrofon olsaydı. Buradan çıkıp güzel bir yer buluyoruz. İşte buradan şuraya giriliyor herhalde, değil mi? Buradan şuraya giriliyor. Sen gelebiliyor musun? Burası bir tek balkon gibi. Atla. Böyle bir yer. Aa, buradan nereye iniyor? Girelim mi? Hadi gel. Ben giriyorum.
Katil palyonçolar vardır belki orada.
Ananı. <laughs> Yok, katil palyaço diye bir şey yok ya. Orayı sansürleriz.
Aha, sesler geliyor. Geç.
Bir şey olacak mı?
Hadi. Yürü. Bir sesler var sanki.
Arkadaşlar biz buradan video için geçiyoruz.
Hadi yürüsene.
Bilmiyoruz. Geçelim. Oo, burası çok güzel. Arkadaşlar baba şurayı göster. Her yeri göster. Çok güzel. Bak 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 bak. Her yere. Arkadaşlar siz de merkeze gelirsiniz. Yani bulabilirsiniz buraları. Çok güzel ya. Burada herhalde.
Evet.